Ha? Ne fiskos ediyorsunuz orada?
Ha, sen karışma abi.
Düşünmeden söz kestiniz, şimdi ayıklayın pirincin taşını.
Pirinç mi ayıklanacak?
Daha kaç gün böyle idare edebiliriz?
Yok canım, merak edecek bir durum yok ki. Veririz kızı, olur biter. <laughs> Enişte bey hem zengin hem yakışıklı, değil mi?
<laughs> Ne demezsin? İşin sonunda rezil olmak da var.
Yok canım, neden olsun?
Beriki şeye razı olmasa ne yaparız?
Kim razı olmayacak? Amca bey mi? Onu ben razı ederim. Enişte beyi buldun, keyfin yerinde değil mi dayı bey?
Sen de eniştenin iyisini buldun.
Buldum ya, enişte beyi çok seviyorum canım, çok şeker adam. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Sonunda yalnız kaldık işte. Ne demişler? Dağ dağa kavuşmaz, seninki benden kara. <laughs> Balayına kavuştuk işte.
Yatıyor musun?
Ayakta mı duracaktı?
Çok uykun var herhalde.
Benim hiç yok. <laughs>
Benim uykum var. Üstelik de başım çok ağrıyor.
Yatalım geçer.
Yatamayız.
Niye?
Çünkü sen çok fena horluyorsun, rahatsız olurum ben.
Horluyorum öyle mi?
Hı hı. Al şunu, dışarıda yatıver.
Dışarıda gelin güvey olamayız ki.
Başka zaman. Beni kıracak mısın? Hı hı.
Enişte ne arıyorsun burada?
Hiç uyuyacağım.
Burada uyunur mu?
Ne yapayım, çok horluyormuşum da ondan. Kıramadım onu. Başka bir zaman gelin güvey olacakmışız. <laughs>
Tebrik ederim, çok tatlı bir eniştesin.
Öyleyimdir değil mi?
Hoş geldin. Patronun gözüne görünme. Kerataya hem izin verdik hem de emanet arabayı alıp kaçtı diye küplere bindi.
Boş ver, patron alışıktır bu numaralara. Arabanın sahibi gelmedi ya.
Korkma, yok bir şey. Nereye kayboldun bu sefer?
Uludağ.
Ha, karı kız avı diyene değil mi?
Ne yapalım? Bu sefer esaslı bir keklik vurdum. Av oltanın ucunda, müteahhidim diye diye diyem atmışım, kızın ailesi fır dönüyor etrafında.
Kız kıyak mı bari?
İsterse olmasın, bir amcası varmış, milyonluk. Üstelik hepsi bu kıza kalıyor. Gör bak, alacağım bu kızı hiç kaçmaz.
Yaşa be! <laughs>
Sen biraz dışarıda bekle.
Olur.
Olamaz hanımefendi. Bu yaşta bir adamı okula alamayız.
Siz boyuna bakmayın Ahmet Bey, daha çocuk sayılır.
Maksat birkaç ay burada kalsın.
Nasıl kalır efendim? Bir müfettiş gelirse ne cevap veririz?
Misafir dersiniz. Hatta hademe, katipliğe de gösterebilirsiniz.
Bizi kırmayın müdür bey.
Ücreti neyse fazlasıyla veririz.
Nereye gidiyoruz?
Sınıfa.
Hangisi?
Aha dipteki.
Sağ ol.
Sen...
Cevap. Tamam. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ee, nasılsınız bakalım?
Sağ ol!
Hepimiz sağ olalım. Ee, daha iyisiniz inşallah hoca hanım.
Teşekkür ederim efendim. Müzakere yapıyorduk da efendim. Devam edelim mi?
Edin, rica ederim.
Buyurun oturun.
Aman efendim, siz buyurun.
Estağfurullah, siz buyurun.
Peki, oturayım.
Çocuklara bir şey sormak ister miydiniz?
Ben mi? Ne sorayım? Bilmece sorayım mı?
Hı? Sorun efendim.
Başı ü, sonu züm, üzüm. Bağda yetişir, nedir?
Üzüm!
Aferin. Çok akıllı çocuklar hoca hanım. Bir tane daha sorayım mı? Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca, sabun. Nedir? Sabun! Aferin. Oo müdür bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Ne oluyor burada?
Müfettiş bey çocuklara bilmece soruyorlar.
Hemen de biliyorlar. <laughs>
Ne münasebe, sen öğrencisin, geç yerine.
Olur.
Susun! Derse devam edin hocam.
Peki efendim.
Amma işlettin bize ha!
Öyle mi? <laughs>
Adın ne senin?
Apti.
Çocuklar!
Amca sen kaç yaşındasın? Boyun kaç senin? Lak yerde mi büyüdün sen?
Gene müfettiş olsana!
Babanı niye getirmedin amca?
Kazara oldu, özür dilerim.
Zarar yok oğlum.
Hiç mi insan görmediniz be? Hadi dağılın! Dağılın diyorum size! Acıdı mı?
Niye benimle alay ediyorlar?
Sen onlara bakma. Hepsi anasının gözüdür ama iyi çocuklardır.
Birbirinizin suratına yoğurt atmak ne demekmiş anlayın bakalım.
İyi bok yedin, bak senin yüzünden cezaya kaldık.
Konuşma!
Hoppa!
Oğlum Apti!
Kızmayın hocam, öbür sefere inşallah. Siz bana güvenin canım.
Aslan abi biz sana güveniyoruz.
Çok gol atacağız, çok!
Ben de merak ediyorum zaten.
Bir üçgenin yüksekliklerinin aynı noktada kesişirler. Bu ne demektir ya?